Kara Crew, arabesk rap, bırak artık kalbimin peşini, bırak. Bırak artık kalbimi, sen terk ettin seven yüreğimi. Aldatıp da gittin beni. Bak yine gözlerim seni arıyordu, sense başkasını arıyorsun. Ben seni sordum, ben seni sordum karanlığıma, efkarıma, ben seni sordum. Yıldızlara, aya, ben seni sordum. Neredesin yar, neredesin? Bak yine gözlerim yollarda, kalbim ise darda kaldı. Her bir yanım işkenceyle doldu. Neredesin yar, neredesin, neredesin yar, neredesin? Bak yine gözlerim yollarda kaldı, kalbim ise darda kaldı. Ben seni sordum, seni sordum, seni sordum yıldızlara. Neden sevdim bana, bana kavuşmuyor diye. Her bir yanım işkence doldu, her bir anım efkarla doldu. Sevdiğim benden neden soğudu diye, neden soğudu diye. Bırak artık kalbimi, sen terk ettin seven yüreğimi. Aldatıp da ellere gittin, eyle gülüm, eyle. Sen beni terk edip de gittin. Kara Crew, arabesk rap, damar şiir, sene iki bin on iki. Dinle güzelim, sen de beni dinle. Kara Crew.